Merhaba arkadaşlar, Cimatron ile çizimlere devam ediyoruz. İsterseniz hemen rectangle çizerek başlayalım. otuz çarpı iki yüzlük bir rectangle'ım var. Hemen ölçülerini giriyorum. Evet. Katı hale getireceğim hemen. New Extrude diyorum. OK dedim. Şimdi chamfer'larımız var. Hemen bunları yapalım. Alt ve üst olarak seçiyorum bu dört yeri. Mesafesini ve açısını gireceğim. Evet, mesafe on ve açımız kırk beş. Şimdi evet, açtım sketch'i. Şimdi burada üç tane circle'ımız var. Çapları değişiyor, birbirine farklı. Hemen onu yapalım. İlkinin çapı on beş, ikincisi otuz. Onu da böyle rastgele yerleştirdim. Ve üçüncüsü de kırk beş. Ölçülerini giriyorum hemen. Burası elli. Evet. Remove Extrude yapıyorum. OK'ledim. Şimdi yine üst taraflarında chamfer'larımız var. Onları da seçelim. Evet. Gördüğünüz gibi ölçüler de doğru. Evet arkadaşlar, çizimimizi bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki çizimimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.